Serbestçe dolaşabileceğiniz bir araziniz var ama göl bölgesinden korkuyorsunuz. Belki içine düşüp boğulmaktan korkuyorsunuz, belki de içindeki canlılardan. Sonuçta kendinizi korumak için o tarafa bir duvar örüyorsunuz. Orman tarafına da gitmek istemiyorsunuz. Haşerelerden rahatsız oluyorsunuz belki. Belki ormanda kaybolmaktan korkuyorsunuz. Ya da sadece gökyüzünü görebilmeye ihtiyacınız var rahatça nefes alabilmek için. Ve o tarafa da bir duvar örüyorsunuz. Artık rahatça hareket edebileceğiniz bir alan yok. Hatta yerinizden bile kıpırdayamaz haldesiniz. Kendinizi sıkışmış hissediyorsanız bu ördüğünüz iki duvar arasında kaldığınızdan. Babanızın size kızmasından korkuyorsunuz ama onun size uygun gördüğü hayatı yaşamak istemiyorsunuz. İnsanları kırarsanız onları kaybetmekten korkuyorsunuz ama hep susan taraf olmak ağır geliyor. Çalışma hayatında başarısız olmayı göze alamıyorsunuz ama tüm hayatınızı çalışarak geçirmek de istemiyorsunuz. Yalnız başınıza yeni bir hayat kurmak korkutucu geliyor ama mevcut ilişkiniz size zarar veriyor. Hiçbir duvara dokunmadan alanınızı genişletemezsiniz. Bugün burada olmanızın nedeni göze alamadıklarınız. Önce ördüğünüz duvarlara bakın. O kadar sıkı olmaları gerekiyor mu? Sonra duvarların arkasına bakın.